Merhabalar, yeni doğan çeyiz setimiz. Çeyiz setimizin içerisinde çift yönlü bebek arabamız. Bu şekilde çift yönlü olarak da kullanabilirsiniz. Yağmurluğu hediyelidir. Bu seti ana kucağı olarak da kullanabilirsiniz. Bu şekilde çok güzel sallanıyor. üç nokta emniyet kemeri, ekstra iç pedi, iç pedini dilediğiniz zaman çıkarıp yıkayabiliyorsunuz. Bu şekilde bebek arabasına da sabitleyebiliyorsunuz. Atlı karıncalı yürütecimiz. Farklı müzik seçenekleri, çıngıraklı oyuncakları bu şekilde sallanabiliyor. Dilediğiniz zaman da yürüteci olarak kullanabiliyorsunuz. Kraft oyun halımız, renkli topları, çıngıraklı oyuncaklarımız, mama sandalyesi, mama sandalyesinin mama tablasını dilediğiniz zaman çıkarıp yıkayabiliyorsunuz. Hem sallanır hem sabitlenir beşiğimiz. Tekerleklidir, yatak hediyelidir. Keyifli alışverişler, sağlıklı günler dilerim.